Beğenmez, beğenemez. Anlayamaz, anlamlandıramaz. Konuşamaz, konuşur ama sadece konuşur.
Stamina
Boş konuşur. Sonu, sonu olmayacak konuşur. Sonu olmayan bir şekilde sana danışır. Sana danışsa da der ki bu saçma, o saçma, şu saçma. O bu şu saçmaysa neden konuşuyorsun bana bana bana? Konuşma ona buna veya bana. Siktir git kendinle konuş biraz. Kafanla konuş. Kafanı biraz kendine göre eğit, anla. Veya sik kafanı gitsin. Sikin sik sik sik. Sik zihninde gitsin. Sonunda anlayacak senin ne yapmaya çalıştığını. Anlayıp da ona uyacak. Bir asker gibi uyacak, uymak zorunda. Uymazsa da belli zaten sonu. Belli sonu patlamak, patlamak, ağrımak. Tek yapabileceği bir şey bu. Kendini yeneceğine, zihnini yenip de onu kullanmayı öğren. Sonunda da insanlara saçma sapan eleştiri yayacağına, sallayacağına birazcık konuşmayı öğren la. Ama öğrenmezsin sen, sadece konuşmaya devam. Konuş. Konuş. Senin gibisi olmasa neden gelecek bize dinleneyim veya etkileşeyim? Seven biri veya dinleyen biri. Sen sadece konuş. Konuş. Ve biraz daha yaz. Biraz daha yaz. Biraz daha yaz. Hiç umurumda değil. Etkileşim. Ye, biraz daha etkileşim. Etkileşim, etkileşim. Tek derdi herkesin etkileşim. Saçma sapan şeyler yapıp da tek dert olmuş etkileşim. Ne gerek var etkileşime? Ben dinlenmesem bile, dinlesem bile etkileşim için yapmıyorum hiçbir şey. Sadece kendimce, kendi yapabildiğimce yapıyorum her şeyi. En kalitelice, en kaliteli halinde, en en kaliteli durumunda, en kaliteli duruşuyla yapıyorum her şeyimi. Dediğim gibi saçma sapan her içeriğe etkileşim.